Padok TV'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın İstanbul'da aşırı yağış sebebiyle ben koşuların çim pistten sentetik piste alınacağını düşünüyorum. Birkaç isim var sizlere aktarmak istediğim. Günün birinci koşusunda 2 numaralı Beachcomber. Sentetik pistte geçen yarışta dönerse banko bırakacağım demiştim. Döndü, bıraktım ve kazandı. Bugün ağır kilo olsa da yine sentetik pistte ben bir kez daha kazanmasını bekliyorum. Ön plana çıkaracağım isim o olacak. Daha sonrasında günün üçüncü, özür dilerim, günün dördüncü koşusunda yine çim pist bir yarış ama ben yarışın 2000 metre sentetiğe döneceğini düşünüyorum. 3 numaralı Mr. Proteo benim geçtiğimiz günlerde X hesabımdan paylaştığım bir görsel vardı. Çarşamba short video görüşürüz demiştim. 634 sonu 22 fotoya gözlerimin önünde mermi gibi girdi. Çok iyi durumda Mr. Proteo. Ben sentetiğe dönecek olan bu yarışta ondan bir galibiyet bekliyorum. Benim bankom olacak. Birinci altı ganyanda dördüncü koşuda Mr. Proteo. Daha sonrasında altıncı koşu şart 1'in ilk ayağı. Burada da Bursa'dan çok çok iyi durumda gelen ki yaklaşık bir 3-4 gün önce geldi İstanbul'a at antrenörüyle birlikte. Burada pisti tanıma amaçlı bir de kenter ve sprint yaptı. 7 numaralı Prens Rüzgar'dan bahsediyorum. Onur Özelcan atın özenle hazırladığı tay yarın Ayhan Kurşun idaresinde ilk galibiyetini elde etmesini bekliyorum. Banko olarak önereceğim. Daha sonrasında günün 9. koşusunda bölünen şart 1'in diğer kısmında da burada 4 numaralı Heybetliler isimli tayı banko olarak önereceğim. Çok iyi hazırlandığını düşünüyorum bu koşuya. Sağlıklı bir çıkış girip çıkması halinde ben onun da bu grupta kazanmasını bekliyorum. Vedat Abiş idaresinde bir diğer banko önereceğim isim olacak. Bu 4 ismi hem altılarınızı hem kombine bahis oyunlarınızda değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. İstanbul için de herkese bol şanslar diliyorum.